Herkese selam. Tabloyla kara düzen hemen çalışmaya başlamadan önce bazı kavramların iyi bilinmesi ileride yapacağınız çalışmaları çok daha rahat bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Bu kavramlar Dimensions ve Measures kavramları, ayrıca Continuous ve Discrete kavramlarıdır. Bu videomuzda bu kavramlar üzerinde detaylıca durduk ve ayrıca somut örneklerle açıklamaya çalıştık. Haydi bakalım başlayalım.
Geçen dersimizde Sample Superstore datasetindeki Orders tablosunu Canvas'a attığımızda şöyle bir tablomuzun ön izlemesini görmüştük. Buradaki her bir sütun, ki artık bunlara field diyoruz, tablo tarafından uygun veri tiplerine atanmıştı. Şurada veri tiplerini görüyorduk, sembollerini görüyorduk. Şimdi çalışma sayfamıza geldiğimiz zaman benzer bir atamayı tablo burada yapmış oluyor. Bakın, tablomuzdaki her bir sütunu uygun bir şekilde veri tipine atadığını burada gösteriyor. Aynı zamanda şöyle bir atama daha gerçekleştiriyor. Dimensions ve Measures diye bir atama daha gerçekleştiriyor. Pekala, nedir bu Dimensions'la Measures? Onu bir açıklayalım. Eğer ki iki bin yirmi öncesi bir tablo versiyonu kullanıyorsanız şurada Dimensions yazısını, şurada ise Measures yazısını görüyorsunuzdur. Eğer iki bin yirmi sonrasının bir tablo versiyonu kullanıyorsanız bunu görmüyor, görmüyorsunuzdur. Ancak şuradaki ince gri çizgiye dikkat edecek olursanız bu çizginin üst tarafı, yani şuradaki bölüm Dimensions olarak geçmektedir. Şuradaki bölüm ise Measures olarak geçmektedir. Pekala, tablo bunu neye göre Dimensions ve Measures diye ayırdı? Bakın, Measures'taki verilerim, field'larım hesaplama yapılacak olan, matematiksel işlemler yapılacak olan verilerdir. Dimensions'taki verilerim ise genelde kategorik verilerdir. Şimdi şu çerçeveleri kaldırıp daha somut bir şekilde size aktarmaya çalışayım. Örneğin Measures'taki bir field'ı, Sales field'ını alıp View'e attığım zaman bakın bana bir aggregation işlemi yapıyor. Dimensions'la Measures arasındaki en temel fark şudur. Measures'tan bir veri aldığınız zaman onu aggregation yapar. Burada toplama işlemi yaptı. Bütün sales değerlerini topladı. Ancak Dimensions'tan bir field aldığınız zaman oradaki bütün verileri görüyorsunuz. Demek ki neymiş? En temel fark, Measures'tan bir field aldığınızda aggregation yapar. Dimensions'tan bir field aldığınızda ise oradaki değerleri aynısını görürsünüz. Bir diğer fark da şudur. Yine buradaki sales'ımı alayım ve ben buradan Dimensions'tan bir field aldığım zaman Dimensions'tan aldığım field'a göre bir kırılım gerçekleşir.
Şunu şu şekilde biraz daha açayım. Tam ismi gözüksün. Kategorim üç taneydi ve üç kategoriye göre satışlarımda bir kırılım gerçekleşti. Şuradaki değerleri görmek istersem buradaki sales'ın her bir kategorideki toplamı kırılım olmadan önceki toplamına eşittir. Eğer ki bu tablonun ataması hatalıysa biz burada bir değişiklik yapabilir miyiz? Elbette ki değişiklik yapabiliriz. Mesela row I D burada her ne kadar şurada gördüğünüz gibi sayısal bir ifade olsa da bu bir kategorik değer olduğu için bunu Dimensions'a atamış. Ama ola ki biz bunlarla ilgili bir matematiksel işlem yapmak istiyoruz. Bunu Measures bölümüne atamak istersek tek yapmamız gereken şuraya getirmek. Gördüğünüz gibi artık Measures bölümünde veya bunu tekrar geri alayım. Buradaki row I D'ye tıklayıp şuradan Convert to Measure dediğimde de yine aynı şekilde bu çizginin altındaki Measures bölümüne bu atamayı gerçekleştirebilirsiniz. Measures'tan bir field'ı Dimensions'a atamak istediğimizde bakın tek yapacağımız şuradaki oka tıklayıp Convert to Dimensions demek ya da şu şekilde tutup Dimensions bölümüne taşımak. Yine eski haline getiriyorum. Row I D'yi de yukarı çıkarıyorum. Measures ve Dimensions bölümleri bu şekilde. Şimdi gelelim Discrete ve Continuous kavramına. Şimdi discrete dediğimiz şey kesikli demek, continuous ise sürekli demek. Bunu şu şekilde de söyleyebiliriz. Discrete değerler sayılan değerler, continuous değerler ise ölçülen değerler olarak da söyleyebiliriz. Şu sol tarafta mavi ve yeşil alanları görüyorsunuz. Bunlara genelde tablo komünitesinde bunlara pil de deniyor. Dimensions bölümündeki yerlerin mavi, Measures bölümündeki yerlerin ise yeşil olduğunu görüyorsunuz. Ancak sakın ha Dimensions'lar mavi, Measure'lar yeşil diye bir genelleme yapmayın. Buradaki renkler bu alanların continuous veya discrete olmasıyla alakalı. Genel itibariyle Dimensions'taki veriler discrete, Measures'taki veriler yine genel itibariyle continuous olduğu için yukarıdaki yerler mavi, aşağıdaki yerler yeşildir. Ancak siz Measures bölümündeki herhangi bir field'ın, örneğin discount'ı ele alalım, yanındaki oka tıkladığım zaman buradaki discount field'ını gördüğünüz gibi discrete hale dönüştürebiliriz. Discount gördüğünüz gibi hala Measures bölümünde, ancak rengine dikkat ederseniz mavi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben bunu tekrar eski haline getiriyorum. Continuous haline getiriyorum. Daha iyi kavramak adına şuradaki sales'ı Sağ tıklayıp duplicate ediyorum ve buradaki sales'ın ismini değiştirip Sales Discrete diyorum. Bunu dedikten sonra da buradaki sales'ını discrete dönüşümünü yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane sales field'ım var. Bir tanesi continuous, diğeri ise discrete. Şimdi continuous sales'ım rows bölümünde ve gördüğünüz gibi aggregation yapılmış. Şimdi daha iyi anlaşılması açısından şuradaki discrete sales'ımı de şuraya atmak istiyorum. Bakın, her ne kadar discrete olsa da measures bölümünde olduğu için yine aggregation işlemi gerçekleşti. Şunu birazcık açıp şöyle daha net göstereyim. Bakın, buradaki aggregation iki üç yüz yirmi altı beş yüz otuz dört, iki üç yüz yirmi altı beş yüz otuz dört. Şuradaki fark ise, hatta isterseniz onu hemen sağ tıklayıp format deyip şuradan numbers bölümüne gelip custom dediğim zaman şuradaki decimal'ı sıfıra indirecek olursam bakın gördüğünüz gibi aynı değerleri görüyoruz. Her ne kadar discrete olsa da aggregation işlemi measures bölümünde olduğu için gerçekleşiyor. Şimdi discrete ile continuous arasındaki farklara gelelim. En önemli fark şudur. Continuous'larda bir eksen oluşur. Ancak discrete'lerde böyle bir eksen oluşmaz. Nasıl olduğunu şöyle daha net göstereyim size. Şimdi bir de Dimensions bölümünden bir ifade alalım. Row I D'yi alıyorum. Row I D'yi aldığım zaman herhangi bir aggregation işlemi yapmadı. Çünkü Dimensions'da olduğu için ve discrete olduğu için de şu şekilde her bir değeri ayrı ayrı gösterdi. Şimdi ben bu row I D'yi ister buradan istersem şuradan continuous hale getirirsem bakın row I D'm yeşil oldu. Hemen şuraya attığım zaman artık bir eksen oluştu. Hatta şunu tekrar discrete hale getirecek olursam eksen ortadan kalkıyor. Demek ki eğer field'larımız continuous olursa bir eksen oluşturuyor. Eğer discrete olursa her biri ayrı ayrı bölüm bölüm parça parça gözüküyor. Peki biz bütün discrete field'ları continuous hale getirebilir miyiz? Maalesef getiremeyiz ki getirmemiz de çok mantıksız olurdu. Eğer ki bizim ifadelerimiz string ise gördüğünüz gibi bunları continuous yapamayız. Bunlar discrete değerlerdir.
Ancak sayısal değerlerden, şurada başındaki işaretten görüyorum. Şuradaki row I D'yi zaten gördüğünüz gibi e, continuous hale getirdik. Aynı zamanda siz date'leri de continuous hale getirebilirsiniz. Onun dışındaki string değerleri continuous hale getirme şansınız yok. Şimdi continuous ile discrete arasındaki farkı bir de color bölümünde gösterelim. Örneğin sales'ı alıyorum. Bir de buradan subkategoriyi alıyorum. Gördüğünüz gibi sales'te subkategori kırılımı gerçekleşti. Şunu da bir güzel sıralayalım. Daha şık gözüksün. Şimdi eğer ki biz buradaki discrete bir field'ı color'a atacak olursak, örneğin kategoriyi color'a atacak olur isek, bakın şurada her bir kategori için ayrı bir renklendirme oldu. Biz continuous bir field'ı color'a atacak olur isek, bakın burada ise bir gradyan oluşmuş oldu. Yani eksiden artıya doğru kesintisiz bir şekilde değişen bir renk gradyanı karşımıza çıkmış oldu. Buradan da yine şunu görüyoruz. Eğer ki bizim field'ımız continuous ise, ki şuradaki görüldüğü gibi bir eksen oluşturuyor. Eğer ki discrete ise, ki şurada gördüğünüz gibi aşağıda her biri için ayrı ayrı header'lar, label'lar oluşuyor. Aynı şey burada da color bölümünde de gördük. Discrete değerler için header'lar oluştu, label'lar oluştu. Continuous field için bir gradyan oluştu. Bir de bunu filtreleme bölümünde görelim. Aynı şekilde sales'ımı aldım. Aynı şekilde subkategorimi aldım. Yine büyükten küçüğe sıralamamı yapıyorum. Daha sonra ben kategoriye göre filtreleme yapmak istiyorum. Show filter dediğim zaman bakın yine sağ tarafta benim filtrem gözüktü ve her bir kategori için ayrı bir label gözüktü. Ben buradan seçim yaparak filtreleme yapabiliyorum. Peki şunu alacak olur isem bu sefer filtrelemeyi bir continuous değerde yapmak istersem hemen şu şekilde show filter dediğimde bakın karşıma yine bir eksen çıkmış oldu. Filtrelemeyi buradaki eksende değişiklik yaparak gerçekleştirebiliyorum. Veya bunu şu şekilde de gerçekleştirebilirdik. Profit'i alıp filter'a attığım zaman bakın nasıl bir filtreleme yapmak istediğimi bana soracak. Örneğin ben Toplamla ilgili bir filtreleme yapmak istiyorsam yine gördüğünüz gibi continuous bir değer olduğu için şuradan nasıl bir filtreleme yapmak istiyorsam kesintisiz bir eksen gösteriyor ve bu eksen üzerinde filtrelerimi seçiyorum. Bir başka örneği de şu şekilde vermek istiyorum. Yine sum sales'ımı alıyorum continuous olan. Ardından quantity'yi almak istiyorum. Bu da continuous. Şimdi ekrandaki ifadeye dikkat edelim. Sum ve quantity her ikisi de measures bölümünde. Yani her ikisinde de aggregation gerçekleştiriyor. Gerçekten de quantity'de aggregation yapılmış, yaklaşık kırk bin değerini elde edilmiş. Sales'da ise yine aggregation yapılmış, yaklaşık burada yazıyor iki bin üç yüz yirmi altı değeri elde edilmiş. Her ikisi de continuous olduğu için her ikisinde de gördüğünüz gibi kesintisiz eksenler karşımıza çıkmış. Peki ben buradaki quantity'yi eğer measure değil de dimensions yaparsam sizce ne gerçekleşecek? Bence videoyu burada durdurun, bir tahmin etmeye çalışın. Durdurduğunuzu varsayıyorum ve ben devam ediyorum. Buradaki quantity dimension olduğu zaman aggregation işlemi artık gerçekleşmedi. Her ne kadar burada yine continuous olduğu için bir kesintisiz eksen olsa da burada bir aggregation işlemi gerçekleşmedi ve miktara göre satış değerleri gözüktü. Pekala. Eğer ki ben bu continuous olan bu quantity ifadesini discrete hale getirirsem şimdi ne olacak? Bence yine videoyu burada durdurun. Yine bir tahmin etmeye çalışın derim. Yine durdurduğunuzu varsayıyorum ve discrete yaptığımda bakın biraz önceki sürekli olan quantity ifadesi, yani bir kesintisiz eksen şeklinde olan quantity ifadesi şimdi label'lar halinde oldu ve bu label'lara göre bir bar chart karşımıza çıktı. Son olarak bir de date ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi yine sales'ımızı alalım. Buradaki order date'i sağ tıklayarak eğer columns'a sürükleyecek olursam bakın karşıma şöyle bir pencere çıkıyor. Buradan date'i ne şekilde istediğimizi soruyor. Continuous mu istiyorsun, discrete mi istiyorsun? Bakın şuradaki mavi bölümler discrete bölümlerdir. Yeşil bölümler ise continuous bölümlerdir. Şimdilik ben discrete olarak year'ı seçiyorum. OK dediğim zaman yıllara göre bakın şu şekilde bir grafik karşıma çıkıyor. Bu bir hiyerarşik field olduğu için şuradaki Artıya tıklayarak bunu quarter şeklinde ve buraya tıklayarak month şeklinde de görebilirim. Ben şu quarter'ı istemiyorum. Şunu dışarı atıyorum. Bakın bu grafikte gördüğünüz gibi her bir yıl ayrı bir pane'de gösterilmiş. Bunun sebebi buradaki tarihimi benim discrete olarak seçmemden kaynaklanıyor. Eğer ki ben buradaki tarihimi continuous yapmak istersem, ki bunu nasıl yapıyorum? Hemen şunu da atmak istiyorum. Buradaki oka tıkladığınızda veya sağ tıkladığınızda bakın şu yukarıdaki bölüm discrete tarih çeşitleridir. Aşağıdaki bölüm ise continuous tarih çeşitleridir. Ben buradan continuous year'ı seçmek istiyorum. Daha sonra bunu yine quarter ve month şeklinde gösterebilirim. Biraz önceki grafikten daha farklı olduğunu fark etmişsinizdir. Bakın burada kesintisiz bir eksenim var ve her bir yıl ayrı bir pane'de gösterilmiş. Bu şekilde kesintisiz bir grafik elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu ders için şimdilik benden bu kadar. Umarım Dimensions ve Measures kavramı anlaşılmıştır. Umarım Discrete ve Continuous kavramları anlaşılmıştır. Umarım videoyu, video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.